Merhaba, bu seride Nasıl Kullanılır serisinde bugün Quizizz uygulamasından bahsedeceğim. Quizizz nedir? Quizizz aslında bizim için quizleri eğlenceli bir şekilde, yine sınıfımızdaki öğrencilerin keyif alabileceği şekilde uygulayabileceğimiz bir format, bir uygulama. Burada bizim yapmamız gereken, İngilizce olduğu için sadece İngilizce dil seçeneği üzerinden gösterebiliyorum ama kolayca çözülebilen bir program. Öncelikle eğer ki üye değilsek buradan Sign Up kısmından üye oluyoruz e-mailimizle. Ne demiştik? Burada ne yapıyoruz? Sadece uygulamalar için bir e-mail kullanabiliriz ya da okul e-mailimizi veya iş e-mailimizi kullanabiliriz. Ben buraya şimdi girişimi yapıyorum mailim üzerinden ve ben şimdi burada kendi quizimi oluşturmak için neler yapmam gerektiğini göstereceğim. Öncelikle böyle bir ekran karşılıyor bizi. Hazır olan birçok quiz var. Yani ben eğer ki yukarıdaki search kısmından, arama kısmından istersem kendi quizimi de arayabilirim. Ya da kendi quizimi oluşturabilirim. Burada Create a New Quiz diyoruz. Bunun üzerine tıkladığımız andan itibaren benim karşıma bir quiz için isim geliyor. Ne olsun? Deneme olsun bunun adı. Burada kendi alanımızı seçebiliyoruz. Ben eğlenceyi seçiyorum. Şu anda devam ediyorum. Ve bu şekilde ilk quizimi hazırlamak için ekranım geliyor. Burada ne görüyoruz? Şimdi benim seçeneklerim ne? Multiple choice, yani çoktan seçmeli alabilirim, işaretlemeli, boşluk bırakmalı, oylama ve açık uçlu sorular şeklinde ben sorular çözebiliyorum. Yani ben buradaki deneme kısmında diyelim ilk sorumu çoktan seçmeli bir soru olarak hazırlamak istiyorum. O zaman böyle bir ekran geliyor. Buraya sorularımı yazıyorum. Burada ise bu yanda gördüğümüz ekran ise öğrencinin göreceği biçim olacak. Aynı zamanda resim de ekleyebiliyorum. Sayısal konularda eğitim veriyorsam matematik formülleri ekleyebiliyorum ve ses veya resim de ekleyebiliyorum. Böyle bir güzelliği var. Hem soruyu ekleyebiliyorum hem de cevaplar kısmını ekleyebiliyorum. Aynı zamanda süreyi de verebiliyorum. Bu da bizim oyunlaştırma dediğimiz konuda çok keyif veren bir nokta. Yani zamana karşı yarışmak istediklerinde. Burada sürede ise ister 5 saniye ister 15 dakikaya kadar onlara çözüm için süre verebiliyorum.
Diyelim ki bir YKS sorusu, ÖSYM kitapçığından bir YKS sorusu aldım ve burada bunu parçada numaralandırılmış sözcüklerin hangisi belirtme durumu eki almıştır diye altta seçenekleri sundum. Benim soruyu sil baştan yazmama gerek yok. Ekran resmini, görüntüsünü alarak burada masa üstüme kaydettiğim ekran görüntüsünü ya da fotoğrafını alırım, üzerine tıklarım ve bunu eklediğim zaman öğrenci aynı zamanda yukarıda soruyu görebilir. Altta da seçenekleri var. Sonrasında doğru olan cevabı işaretlerim şu anda. Diyelim ki birden fazla, hani burada 5 seçeneğim var. Add Answer Option dediğimde bir de 5 kısmını eklemiş olurum ve buna göre hangi örneğim doğru olacaksa ona uygun doğru cevabımı işaretlerim. Bunu işaretledikten sonra kaydet düğmesine basıyorum ve ilk sorumu oluşturmuş oluyorum. Diyelim ki boşluk doldurma soruları veya oylama yapmak istiyorum sınıfımda. Yani herhangi bir şekilde hangisinden daha çok hangisinin daha az olacağını çözmek istiyorsam burada sorumu yazmaya başlayabilirim. Sizce en çok tüketilen gıda nedir dediğim zaman altta seçenekleri sunduğum vakit burada dediğiniz gibi yazıyı da değiştirebilirsiniz. Formül ekleyebilirsiniz. 3 noktaya bastığınız zaman daha fazla şey görebilirsiniz. Diyelim ki ben bunu oylama yapmaktan vazgeçtim. O zaman ne yapıyorum? Şu yukarıdaki kısma basıyorum ve diyorum ki ben bunu yine açık uçlu bir soruya değiştirmek istiyorum ve o şekilde kaydediyorum. Ya da açık uçlu için uygun değildir bu soru dediğimde herhangi başka bir biçimde buradan çoktan işaretlemeli ya da birden fazla. Yani doğru cevaplarımı şu oklar üzerinden işaretledikten sonra sorularımı sorabilirim. Bunun için süremi ekliyorum, kaydet diyorum. Diyelim ki ben şu anda kaydettim, quizimi oluşturdum ve sınıfımda uygulamak istiyorum. O zaman şuradaki yukarıda bulunan done işaretine basıyorum. Quizim için bir resim koyabilirim, koymadan da olur. Burada dilini seçebilirim. Dil seçeneklerinde Türkçeyi seçtikten sonra birazcık daha kişiselleştirip quiz hakkında bilgiler verebilirim ve ondan sonra burada gördüğünüz üzere bütün dillerin Türkçeyi de seçtikten sonra hangi seviyelere uygun olduğunu, bunun mesela hani üst sınıflar olduğunu, 11, 12. sınıf olduğunu seçelim ve kim görebilir? Yani sadece siz mi görebilirsiniz yoksa herkese açık bir şekilde mi onu seçebilirsiniz ve sonrasında kaydet düğmesine bastığınızda ilk quizinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Şimdi ben bu quizi sınıfımda nasıl uygulayabilirim?
Canlı derste Play Live tuşuna basarak bastığınız zaman karşınıza bir kod ile geliyor. Buradan takım olarak seçebilirsiniz, bir test olarak verebilirsiniz ya da bütün sınıfla aynı anda oynama şansınız var. Buradan hangi oyun modunu seçtiğiniz önemli ve sonrasında isterseniz eğer eklentiniz varsa doğrudan mesela kendi oluşturduğunuz sınıfa bu quiz'i atayabilirsiniz. Onu da birazdan anlatacağım. Şimdi devam ediyorum. Klasik biçimde oynamak istiyorum ve bunun için bir kod geliyor. Öğrenciler bu kodu girdikten sonra bu quiz'e giriş yapmış oluyorlar. Sonrasında burada aşağıda ben şimdi başka bir cihazımdan giriş yaptım. Oyunu başlatabilirim tüm öğrencileriniz geldikten sonra ve başlattığım anda öğrencinin ekranında bu şekilde oluyor. Bizim de paylaşacağımız ekranda bu şekilde gözükür. Ve ne yapıyoruz? Az önce sorduğumuz soruyu öğrenci görüyor. İstersek biz de gösterebiliriz ekranda ya da liderlik tablosunda öğrencilerin hani soruları cevaplama hızlarını veya oranlarını görebilirsiniz. Bu şekilde uygulamayı yapıyoruz. Çok güzel müzikleri var, çok güzel görselleri var. Yani aynı zamanda bu quiz yöntemiyle çalıştığınızda klasik soru cevaplarımızı veya etkinliklerimizi bu uygulamayla daha keyifli bir hale getirebiliyoruz. Öğrencilerden aldığım geri bildirim doğrultusunda bunun daha güzel olduğu söyleniyor. Tabii burada süreyi iyi hesaplamak ve öğrenciye o soruyu cevaplayacak yeterli süreyi vermek çok önemli. Onun dışında çok fazla noktayla kişiselleştirebiliyorsunuz ve oyunu tamamlamak istediğinizde sağ üst köşede bulunan Endgame'i bitirerek daha sonrasında öğrencilerinizin verilerini kendi sınıflarınıza toplayabiliyorsunuz. Kendi sınıflarınızı burada raporlar şeklinde, sol tarafta raporlar şeklinde, sınıflar şeklinde ya da sorularınızı veya çok güncel olan öğrencilerin sosyal medyadan tanıdıkları CAPS dediğimiz olaylarla, hani soruların arasında bunlar da oluyor, onları geliştirebilirsiniz. Şimdi kendi sınıfımızı nasıl oluşturuyoruz? Eğer Google Classroom kullanıyorsanız doğrudan sınıfınızı buraya atayabiliyorsunuz ya da sıfırdan bir sınıf oluşturuyorsunuz. Ben deneme sınıfı diyorum ve bu şekilde bir sınıf oluşturuyorum. Burada şu seçeneğiniz var. Ya link ile onlara bunu paylaştırabilirsiniz ya da kendiniz buradan ekleyebilirsiniz. Add Student kısmından genellikle link üzerinden daha çok tercih edilen biçim ve burada dilerseniz velileri de ekleyebilirsiniz. Yani velilerinin mail adresleri olduğu zaman velilere de sonuçlarla ilgili bilgiler gider. Burada ekleyeceğim öğrenciler daha sonrasında sınıf olarak karşımıza çıkarlar. Bu şekilde bir uygulama ben çok keyif alarak kullanıyorum. İnanıyorum ki sizler de öğrencilerinizle beraber bunu keyifli kullanabilirsiniz. Ama benim fazla vaktim yok ve ben hazır bir quiz kullanmak istiyorum diyorsanız o zaman diyelim ki matematik dediğimizde ne karşımıza çıkıyor arama bölümünden? Bakıyoruz, Türkçe sorular varsa ya da yabancı dilde sorular varsa başkasının oluşturduğu quizleri kullanabilirsiniz. Sağ tarafta sorularınızı görürsünüz ve play düğmesine bastığınızda veya assign HV olarak kısaltma gördüğünüz, bu da ödev olarak verdiğiniz kısımlar. Buralardan öğrencilere ödev olarak başkasının hazırladığı quizleri de verebilirsiniz ya da kendi koleksiyonunuzu oluşturursunuz ve diyelim ki başka aynı dersi veren hocalarla ortaklaşa quizlerinizi oluşturabilirsiniz. Bu anlamda çok keyifli bir uygulama olduğunu düşünüyorum ve umarım bu küçük video size faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. En kısa zamanda yeni videomuzda görüşmek üzere.